Hepsi oğlum bak bu son bir fırsat. Hani bundan sonra oturup böyle eski bir yıldız olarak dolaşmak var. Bir de Galatasaray'ın verdiği fırsatın hakkını vermek var diye onu motive etmişlerdir, inanıyorum. Ee, Arda bu dönemi iyi çalışarak geçirmiştir. Çünkü antrenmanlar açık değildi. Ben sordum hep muhabirlere. Açık olmadığı için kimse de çok bir şey bilmiyor ama ama iyi çalışmıştır diye düşünüyorum.
Evet. Benim duyduğumu söyleyeyim mi?
Hmm.
Gerçekten çok iyi çalışmış ve e, iyi bir sezon öncesi dönemi geçirmiş. Çok çok istekli olduğunu da çok kişiden duydum, öyle söyleyeyim.
Hiç şaşırmam. Hiç şaşırmam. Yanında Emre Kılınç gibi de <clears throat> ayağı ona uygun bir adam var. Sağda da Feghouli gibi topu her şekilde sen atmadan atacağın yeri tahmin eden, doğru yere koşu yapan, sana yaklaşması gerektiği mesafeyi de iyi bilen, zamanı da iyi bilen, uzaklaşması gereken, sana kulvar açacağı yeri de bilen, arkadan gelene mesafe bırakan çok akıllı bir adam var.
Evet. Hı hı.
Şimdi orada Belhanda yok, Arda varsa e, Galatasaray için bir defa önce de Falcao, bak şöyle söyleyeyim, bu dörtlü şov yapar. Bak bu dörtlü Galatasaray maç kazanır kaybeder ayran bu dörtlü Galatasaray'ın ideal dörtlüsüdür bana göre.
Hı hı.
Yani Emre Kılınç solda. Bir defa hiç oraya Arda'yı çekip Emre'yi bozmayacaksın. Yani Arda'yı oraya çekip hiç Emre'yi bozmayacaksın. Yani Belhanda'yı oraya koyayım. Arda eş bozmayacaksın yani.
Emre solda oynamalı.
Emre solda.
Hep şey konuşuldu. Feghouli forvet arkasına yakın, e, solda Arda, sağda Emre gibi ihtimaller çok konuşuldu.
Yani kulağın nereden? Şöyle, şöyle, şöyle yani.
Bence Emre de sağ tarafta etkinliğini kaybediyor. O çizgiyi kullanmasıyla öne çıkan oyuncu.
İki tane şut atıyor o kadar. Sol kanatta Emre, ben şey Amerika bak. Ya durduk yere fantezi yapmayacaksın. Mecbur şartlarda Emre'yi kaleye de koyarsın. Bu Pancu kaleye geçti. Mecbur şartlar. Normal şartlarda yiğidin hakkını yiğide vereceksin. Bu adam sol taraf. Arda on numarada hiç sıkıntı çekmez. on numarada oynadı. Santrforsuz on numarada oynadı Arda. Santrforsuz takımda da on numara ve santrfor arası oynadı. Milli takımda. Golcüsüz. O düzeni de biliyor. Arda orada her türlü oynadı. Arda'yı on numaraya koydun. Sağında Feghouli, solunda Emre Kılınç, önde Falcao. Böyle bir dörtlü, muhteşem bir dörtlü bir. Arda'ya bir sıkıntı oldu. Sakatlık şu bu ceza olmasın inşallah. Bana göre düşüneceğin tek adam Emre Akbaba. Gene Belhanda değil. Gene Belhanda. Belhanda ya biliyorum ama işin felsefesini anlatıyorum.
O da yine bir sakatlık yaşadı.
Şimdi ben mesela bu hafta en kolay golleri Galatasaray'ın atacağını düşünüyorum.
Ben de çok zor bir rakiple oynayacak diye düşünüyorum.
Ya görürüz. Pazartesi konuşuruz. Çünkü yarın birebir futbolda yok, hafta sonu. Pazartesi konuşuruz. Şu dörtlü Emre, Arda, ee, Feghouli ve Falcao bu hafta en çok konuşacağımız dörtlü olur.
Zerre kadar şüphem yok.
İyi bir giriş yapacağını düşünüyor Galatasaray'ın ön tarafının Turgay Demir.
Kesinlikle.
Benim Arda ile alakalı çok fazla ümidim yoktu. Ama duyduklarım beklentimin biraz üstünde bir sezon geçirebileceğini söylüyor.
Ben lafımı nerede bitirdim ama dikkat et.
Evet.
Çok iyi başlayacaktır dedim.
Evet.
beş altı hafta. Sonra bir daha konuşuruz.
Bakalım, iyi bir başlangıç bekliyor Arda Turan'dan Turgay Demir. Milliyet Gazetesi'nde yirmi beşinci sayfaya baktığımızda çift sıfır otuz dokuz üç yüz doksan iki nolu telefonun hedefi kim? Galatasaray mı, Davila mı? Davila neden Emre'nin menajerliğini yaptı şeklinde bazı sorular var. İki gün önce Ryan Donk, şimdi de Emre Kılınç için ortaya çıkan benzer tablolar. Belgeleri ortaya süren İtalya menşeli kaynağın amacı belirsiz. Önümüzdeki günlerde yeni belgelerin çıkması da olası. Milliyet Gazetesi'nde günün dikkat çeken haberlerinden biri yirmi beş.
Kaçıncı sayfada ben?
Bir sonraki sayfada göreceksiniz.
Bu sayfada mı?
Sağ tarafta olmalı.
Evet, bakıyorum. İlginç bir haber geldi de. Yani e, habere sorularla başlamışlar. Cevabı var mı diye soracağım. Cevap yok değil mi?
Cevap yok, sorular var. Haberin içeriğine baktığımız zaman bir WhatsApp'a gelen bir mesaj, isimsiz bir mesajdan bazı belgelerin geldiği dile getiriliyor.
Evet. Tamam.
Bu belgelerden bazılarının indirilemediği, yani telefona indirilemediği ve görüntülenemediği de söyleniyor.
Tamam. O zaman indirilemiyor, görüntülenemiyorsa belge değil.
Gönderen telefon numarasına ulaşılamıyor.
Şimdi bak, indirilse gönderilemezse tamam anlarım. İndirilse gördüm bir defa. İndirilemiyor ki göresin. Göremiyorsun da belge o zaman.
İki tanesini görüyorsun, beş altı tane daha var.
Şeye iniyor mu? WhatsApp'a iniyor mu belge?
İki tanesi iniyor, beş altı tanesi inmiyor.
Ha, WhatsApp'ta açılıyor belge yani.
Evet, evet.
Tamam.
İkisi, ikisi açılıyor, geri kalanı açılmıyor.
Şey gibi ya, eski e, Soğuk Savaş döneminin ajan hikayeleri gibi yani. Ne çıkar altından sence?
Bilmiyorum. Takip etmek lazım.
Milliyete göre ne çıkar? Hiçbir şey yok mu?
Milliyet sadece soru soruyor.
Soru soruyor.
Evet.
Hiçbir cevap, yorum da mı yok? Ben haberi göremedim bu arada.
Yorum yok.
Sayfalarımız farklı değil değil mi? Taşra sayfası, şehir sayfası diye falan değil değil mi?
Böyle bir haber söz konusu.
Bakabilir miyim ben o sayfaya?
Tabii ki buyurun.
Ben...
Acaba farklı baskılar mı söz konusu?
Evet. Bu hürriyet ya.
Hürriyet mi? Özür diliyorum. Hürriyet yirmi beşinci sayfa.
Tabii hürriyet bu.
Evet.
Bu Tahir Kumor da hürriyet ya. Tahir Kumor.
Tam kenarda Milliyet yazıyor ya.
Ben burada akşama kadar arasam bulamam yani.
Ben de oradan tamam <laughs> ben, ben de orada yanıldım.
Sen, sen ben burada akşam, akşama kadar...
Sayfada Milliyet yazıyordu. Hürriyet'in yirmi beşinci sayfası.
Tabii Tahir'in haberi o.
Özür diliyoruz.
Böyle ajan işlerini Tahir kovalar bizim. Bakayım Tahir soru sormuş, cevap vermemiş mi?
Yeni belgelerin çıkması olası yorumunu paylaşmış.
Şimdi Tahir bununla ilgili dün bir tweet attı. Ee, işte Galatasaray'daki şeyler yeni belgeler ortaya çıkacak falan filan diye attı ama ee, bildiklerinin hepsini yazmamıştır. Bakıyorum.
Önceki gün bir başka futbolcu için ortaya çıkan benzer tablolar var. Bugün sizlere sunduğumuz belgeler söz konusu diyor e, Hürriyet gazetesi. Acaba hedef Galatasaray yönetimi mi yoksa Davila mı? Neden Galatasaray hep Davila ile iş yapıyor gibi soru işareti var.
Şimdi burada bir de Davila ile ilgili <clears throat> yanılmıyorsam akşam bir de ben çok yorgundum trafikte perişan olduğum için şey gördüm son anda Atilla Türker'in Atilla Türker'in bir tweetini gördüm.
Evet.
O da Galatasaray'ın verdiği menajerliği ücretini yüz bin aşağı yüz bin yukarı, yukarı tahmin edene helal olsun. Yani büyük bir rakamdan bahsedeceği belli. Muhtemelen aynı konu o zaman.
Hı hı.
Muhtemelen aynı konu. E, çıkar kokusu. Ben şu anda bildiğim bir konu değil. Tahir de e, işi biraz meraklandırma yapmış. Hani yarın öbür gün de ekmeğini yerim diye herhalde. Tahir benim komşudur. Yarın öbür gün de ekmeğini yerim demiş. E, birkaç gün daha bunun ekmeğini yiyecek. Atilla ile Tahir'i takip edeceğiz. Bakalım yani nedir?
Ee, süremizin de sonuna doğru gidiyoruz.
Göreceğiz.
Dün e, önemli bir basın toplantısı vardı Beşiktaş'ta ve Sergen Yalçın'ın, yine Ahmet Nur Çebi'nin yapmış oldukları bazı açıklamalar söz konusu. Akademi yeniden şekillendiriliyor. Siyah beyazlı kulübe hayırlı olsun da diyelim. E, gerçekten önemli bir adım atıldı. Bunu belirtelim. Hangi ülkede yaşıyorsunuz başlığına bu kez gerçekten Milliyet on sekizinci sayfaya bakacağız. Beşiktaş'ın hocası Sergen Yalçın genç yeteneklere forma şansı vermediği eleştirisine sert çıktı. Çarpıcı ifadeler kullandı. Siyah beyaz teknik adam mevcut kadroda yirmi yirmi bir yaş grubunda tam on bir oyuncu olduğunun altını çizdi. Ben gençlerle oynarım ama altı haftada üç beraberlik üç mağlubiyet aldığımda bana ne diyeceksiniz? Sen gençlerle oynuyorsun, helal olsun diyecek misiniz? Herkes tabelaya bakıyor. Siz hangi ülkede yaşıyorsunuz dedi.
Hoca bu konuları çok kafasını takıyor. Çok gereksiz takıyor. Böyle bu polemiklerin bir faydası olmaz. Dünkü toplantıda bir şey bekledim. Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'nin Serdar Adalı'ya teşekkür etmesini bekledim. Bu Beşiktaş Akademi toplantısıydı.
Evet.
Muhteşem bir akademi yapılıyor karşıya. Onun neredeyse bütün parasını Serdal Adalı verdi. altı milyon dolar alacağı vardı. T L'ye çevirdiler. on milyon dolar altıya düştü. Alttan da üçe düşünce rakam dedi onu da istemiyorum. Altyapıya harcanmak kaydıyla bırakıyorum kulüpte dedi. E bir teşekkür hak etti yani üç milyon dolar. yüz tane forma alıp te- televizyona bağlanan yüz defa teşekkür edildi. beş milyon T L verene, on milyon T L verene göklere sığdıramadık. Adam üç milyon dolar bıraktı orada. yirmi bir milyon T L bıraktı orada. Bir teşekkürü hak ediyordu bence. İkincisi, yıllar sonra Naim Süleymanoğlu'nun geldiği günü hatırladım. Allah rahmet eylesin ikisine de. Rahmet Özal'la Naim Süleymanoğlu. Sen sen o yaşlarda var, var mıydın?
Son iki dakikamız bu arada.
Yani kaç yaşındaydın?
üç dört.
Naim gelmiş. Hepimiz heyecanlıyız, izliyoruz, takip ediyoruz.
Hatta geldiğinde yoktum muhtemelen.
Naim anlatıyor tabii. Yarı Türkçe, yarı böyle şey, böyle zor bir Türkçeyle anlatmaya çalışıyor ama sonuçta anlaşıyor, anlıyoruz. İşte diyor, biz zulüm gördük diyor. İşte nüfus, nüfus kağıtlarımızı değiştirdik, isimlerimizi değiştirdiler falan diyor. Rahmetli Özal da böyle yapıyor. Bize çok zulüm yaptılar. Naim diyor ki biz çok zulüm gördük diyor. Özal böyle yapıyor. Bize çok zulüm yaptılar diyor diyor. Camileri diyor işte yasakladılar. Camileri yasaklamışlar diyor. Ya Türkçeden Türkçe'ye tercüme zaten manşetler de öyle atıldı. İşte Özal Türkçeden Türkçe tercüme yaptı. Ben otuz yıl sonra Türkçeden Türkçe'ye tercümanı dün ilk defa gördüm. Sergen Hoca dedi ki işte gençler gençler anlatıyorlar dedi. Arkadan başkan aldı ve hocamız diyor ki vardı oynatmadık mı dedi. Türkçeden Türkçe'ye tercümeyi kırk yıl sonra bir daha yaşamış olduk.
Bunun ama bir örneği daha vardır. Şota'yla Arçil'in tercümanı.
Ha o da o da değil mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Doğru doğru. Bir de Koseşkin'in de vardır.
Onu hatırlamıyorum.
Koseşkin'in de vardır ama sen hatırlamazsın.
Evet.
Koseşkin'in de vardır da e, ama onlar şey yabancı ve tercüman. Bizimkiler Türk.
Ee, son otuz saniyemiz içerisindeyiz sevgili seyirciler ve süremizin de artık sonuna geldiğimizi belirtelim. Turgay Demir, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Birebir futbola noktayı koyuyoruz. Sezon bugün açılıyor.
Çok güldük, Allah ağlatmasın.
E, amin inşallah.
Amin.
E, güzel bir sezon olsun. E, tek temennimiz bu. Bugün itibariyle lige kavuşuyoruz. Aspor ekranlarında da gün boyunca bağlantılarla bu maça dair, Rize Spor Fenerbahçe maçına dair tüm detayları sizlerle paylaşacağız. Hoşça kalın.